Şimdi Murat. Ümit Karan. Ümit yerde, faul diyor hakem. Arif Sucuoğlu faul dedi.
Fikret, şimdi Baliç dinleniyor şu anda. Eğer Fenerbahçe Baliç'in oyun dışında olduğu dönemde eğer dördüncü golü atıp Baliç beraberken oyuna girerse o zaman Baliç Fenerbahçe'yi öne de geçirebilir. Onun için Baliç'in dışarıda olduğu dönemde Fenerbahçe'nin gol yemeden en, en kötü skoru koruması gerekiyor.
Ergün Penbe kullandı, müthiş bir gol attı.
Ay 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 ay.
Harika bir gol attı. Ergün Penbe topu ağlara gönderdi. Şimdi durum beş üç oldu.
Tam diyordum ki Baliç girene kadar Fenerbahçe'nin gol yememesi lazım diyordum. Golü yedi Fenerbahçe ve Baliç oyuna girdi.
Ergün Penbe Galatasaray'ı beş üç öne getiren, geçiren gol.